Evet arkadaşlar, bize merhaba. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Bilin bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hepiniz oyun kanalı TV kanalına hoş geldiniz.
You can't resist my charm.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, benim hedefim bu. Burada arkadaşlar hani şu Brawl Stars'a böyle kart geldi ya. Hani şu kutular gitti ya. O kutular geri mi dönsün yoksa bu kartlar kalsın mı? Yoruma yazın bakalım. Siz bu kartları mı? Kartları beğenenler yoruma A yazsın. Kutuyu beğenenler, kutunun geri gelmesini isteyenler yoruma B yazsın. Evet arkadaşlar. Benim pek fazla karakterim yok. Bu kadar karakterim var. Neyse arkadaşlar, hız kesmeden hemen savaşımıza başlayalım. Bap, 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 şunları açtık. Savaş topu. Ve savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Burada like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, o rakipler belli oldu. Hadi bakalım. Uf uf. Hadi. Eyvah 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 eyvah. Topu aldım arkadaşlar. Gidiyorum kaleye gol atmaya. Topu alıyorum. Gol attım arkadaşlar, işte bu. Gol attım arkadaşlar ben. Şöyle uçuyorum havada. Selamun aleyküm. El Primo ile dövüşeceğim. Gel lan buraya El Primo. Allah be. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu kartlar geldi, birçok kişi oyunu bırakıyor. Oyunu bıraktığı için. 1-1. Ben bir kişi öldürmüşüm. Bir kişi. Ben bir kişi öldürmüşüm. Bir kere ölmüşüm. Yani ama yine de kazandık arkadaşlar. Oo.
Evet arkadaşlar, son bir savaş daha da yapalım. Ondan sonra bir dükkana gidelim. Hani bakalım kostümler var mıymış diye. Evet arkadaşlar, siz <clears throat> abone olursanız daha da seri ve daha da iyi videolar gelecek. Hangi oyunu oynayayım siz yorumlara yazın arkadaşlar. Eyvah. Gel gel. Hadi kaleye gol atalım bir an önce. Allah Allah. Uçuyorum. Gel buraya, hedefim sensiz. Sikiniz hedefim. Hoppa. Gel buraya bu. Hep. İşte bu. Yardıma geliyoruz, yardıma. Hoppa. Hop. Hop. Bu karakter arkadaşlar olduğu yerde zıplıyor ama yine de güzel bir karakter. Oo, gol attık, güzel. Evet arkadaşlar, şu an yanımda Kadir yok. Kadir'in gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Kanala abone olun. Arkadaşlar abone olmasınız da canınız sağ olsun. İlla abone olmak zorunda değilsiniz yani. Sadece sizin tercihiniz. Hadi. Hadi bir gol. Hadi. Hadi bir gol. Gol işte bu. 2-0 yeniyoruz arkadaşlar. Yendik bile. Evet arkadaşlar. Bir savaş daha da yapacağız. Evet arkadaşlar, daha da seri videolarımızı gelmek istiyorsanız beğenin. Yakında Kadir'le birlikte gizlice belediye havuzuna girme videosu bile çekeriz. Eğer ki şey yaparsanız, abone olursanız. Arkadaşlar siz bu arada her video attıkça bana ben her video attıkça size bildirim geliyor. Yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar.
Şöyle bir dükkana gidelim. Bir bakalım şöyle dükkana. Hı. Girdik. Şöyle bakalım. Of of. Ne kadar pahalanmış her şey. Ücretsiz bir şey var, hemen onu alalım. Evet. Şunu ben bir yükselteyim. Tamam. Hemen şöyle görevlere bakalım. Bakalım arkadaşlar şöyle görevlere. 8 savaş kazan El Primo'yla. Yapacağım. Evet arkadaşlar. El Primo'yla 8 savaş kazanacağım. Bakalım kazanabilir miyim? Kendime Hoppa, ben uçtum. Ölün lan şabalaklar. Ya ölün lan şabalaklar. Karşı takımına da artık şabalak takımları. Ezikler yani. Ezikler diğer kendi tabii beni öldürdüler. Lan gelin artık. Elimden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Hadi bir gol atın hadi be. Yes, gol attık.
Evet arkadaşlar. Brawl Stars videosunu gelmek istiyorsanız beğenin. Kurtarayım derken.
Kalksana artık be uşak. Kalk hadi. Bak ekmek arası yapın, yumurta koydum. Onu ye, her yerini sil süpür. Kalk hadi. Sürekli uyuyor ya. Ne marifetsiz uyuşak bir kız bu. Kalk. Hadi kızım.
Hadi. Hadi be, hadi be. Of, vay, bir türlü öldüremedik ya. Bir türlü kazanamadık şu savaşı. Ulan sen kime artistlik taslıyorsun? Hadi vur gari, vur vur. Allah. Sen nereye gidiyorsun?
Osman.
De beni öldüreceğim.
Kalk ayağına bir çorap giy. Osman. Ne demek? Ne demek?
Evet arkadaşlar, yanımda annem var. Annem merhaba desin arkadaşlarıma.
Merhaba. Ha, nerede arkadaşlarım?
Şu an video çekiyorum da.
Evet.
Bir türlü öldüremedim arkadaşlar şunu ya. Al da golü.
Tek değil bunlar.
Al da golü.
Bunlar internet arkadaşım.
Hayır hayır.
E.
Al işte. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Eğer ki bir daha Brawl Stars videosuna gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.